Evet arkadaşlar, şu anda Ankara Ayaş'tayız. Ee, tatilimizi bitirdik. Eve dönerken biberler gördük. Böyle güzel sivri kıl biberler. Hatta şöyle göstereyim. Hadi dedik gitmeden alalım. Kendin topla, kendin pişir, kendin ye demişler. Bunun topla, toplaması da arkadaşlar bayağı bir eziyet. Ama şöyle bakın. Taptaze. Yol boyunda görmüşken hadi dedik toplayalım, evimize götürelim. Hatta eşim de <laughs> ileride topluyor. İki elden hemencecik toplayalım, gidelim dedik. Şöyle göstereyim hatta. Neyse arkadaşlar, biz biberimizi toplamaya devam edelim. Yoksa için, işin içinden <laughs> çıkamayacağız akşama kadar. Herkese görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.